Bir de şuna bakınız. Dünyadaki globalistler ve lokalistler çatışmasını anlatmıştım size. Dünyada globalistler kimlerden güç alıyorlar? Devamlı İsrail'den. Ve yine hatırlatmak zorunda kalırım size. Hep beraber hesaplayalım. Neden böyle olduğunu anlatacağım şimdi size hızlıca. Dünya nüfusu 8 milyar. 7 milyon İsrail nüfusu, dünyada toplam 30 milyon Yahudi var. Bunu gizlilerle beraber hiç kavga çıkmasın aramızda sizinle diye 40 milyon yapacağım. Ve bir hesap yapacağız. Diyeceğiz ki globalist meselesini anlatacağım şimdi size hızlıca. 8 milyar bölü 40 milyon eşittir 200. Tam çıktı. Müsaadenizle 201 diyeceğim, şu küsurat olmasın diye. 201 daireli bir site düşününüz. Dünya 8 milyar ya. 40 milyon Yahudi var ya. 201, bir tane ekle. 201 daireli bir site düşününüz. Bir site, bir daire diyor ki biz Yahudiyiz, diğerleri Gohim. Yani Yahudi olmayanlar. Bizde bir kitap var. Evet. Bu kitaba göre biz bütün dünyayı yönetiriz. Yönetici olan biziz. Siz kimsiniz? Yahudileriz biz. Bu 200 daire Gohim. Yahudi olmayanlar. Yani bize hizmet etmekle görevliler. Onları Tanrı bize hizmet etsin diye yarattı. Ne diyorsun? Böyle bir şizofreni. Kur'an'da nasıl anlatıyor bunu? Size hakimiyeti vermiştik. Ama siz bu salaklıkları yaptınız. Biz zaten milletler içerisinde bunu dağıtırız. Kavimler içerisinde bunu dağıtırız. Siz başarısız oldunuz. Kur'an bunu böyle. Bunlar kabul etmiyorlar. Onların teolojik felsefesini, tezini boşa çıkaran en güçlü argüman muharref olmadığı için, tahrif edilmediği için, İslam olduğundan dolayı Kur'an şöyle der. Hristiyanlara ve Yahudilere baktığında sana daha yakın olarak Hristiyanları bulursun. Bir başka ayette şöyle söyler. Sen onlardan olmadıkça asla senden razı olmayacaklar. Hristiyan olunabiliyor. Müslüman, bir Müslüman Hristiyan olabiliyor. Bir Müslüman Yahudi olamıyor. Dolayısıyla Yahudi olman mümkün olmadığına göre devam edersen akıl yürütmeye, Yahudiler asla senden razı olmayacaklar.
Tamam, teolojik arka planını anlattım. Peki bu sitede 201 daire var. Bir Yahudi, 200 Yahudi olmayan nasıl kontrol altına alır? Şimdi bunu siz reel olarak düşünebilirsiniz. Bir sitede bir tek daire var. 200 tane daireyi nasıl yönetecek? Başlayın. Haydi. Ülkeler aileler gibidir. Bunu unutmayın. Haydi. Başla. Şimdi bir kısmının erkekliğini almam lazım. Diziler, LGBT, yiyecekler, bir sürü türevi var bunun. Konunun alt dalları var. Neden? Erkekleri zayıf düşsün ki kadınları güçlü erkeklerin peşine düşsün, zina yapsın, kadınların ahlakını bozarsa eğer konu bitti demektir zaten. Bir toplumu bozman için erkeklerle, çocuklarla vesaire bilmem ne uğraşma. Kadını boz yeter. Kadını bozdun mu çocuğu bozar. Kadın ve çocuk bozuldu mu adam bozulur zaten. Erkekleri güçsüz, kadını kadınları azdıralım. Onu nasıl yapacağız? Pornoyla yapalım, filmlerle yapalım, şununla yapalım, bununla yapalım. Kadını azdıralım. Daha açık nasıl giyinirim? Bu kıyafet bana niye alınmıyor? Ben bunu giysem ne olur? Ben giyiniyorum da kim bana ne karışır? 50 bin tane fitne. Bunu da böyle yapalım. Çocuklar, çocuk dediğin nedir? Çocuk büyüyecekti zaten anası babası gibi olmayacak mı? Ne diyor Yahudi ha? Çocukları da öldürelim. Büyüyünce diyor zaten direnişçi olacaklar diyor. Peki dünyaya dön bak, 200 daireye dön bak. Bunlar zaten Gohim'in çocukları. Yani maalesef anladınız ne demek istedim. Pedofili. Yani çocukları bize, İsrail'e saygılı olanlara saygılı hale getirelim. Diyelim ki Türkiye, CHP, Kemalizm. Tamam. Türk çocuğunu CHP'ye saygılı hale getirelim. Kim İsrail'in dostuysa onun peşinde yürüsün. Türk çocuğunu LGBT'nin bayraktarı olmuş Netflix'in manyağı yapalım. Türk çocuğu sakın İslam'la falan sakın asla. Türk müfredatından bizim adamlarımız eliyle tek tek anlatayım. İslam'ı çıkaralım. Laiklik, bilimsellik adı altında eğitimsen falan filan bilmem ne. Tamam. Öyle bir müfredat okusunlar ki cihatmış, İsrail'miş, dünya barışmış. Öyle bir şey yok. Bunu Türk daireye atıyorum. Türklerde işte 80 milyon. Dünyada 40 milyon Yahudi var ya, 80 milyon Türkiye'de sadece var. İki daireyi buradan halletti diyelim. Öyle bakın olaya. 200 daireye tek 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 operasyon yapalım.
Türklere Türk, Kürt fay hattını at, onu yapalım. Sünni, Alevi onu yapalım. Arapları İran'la meşgul edelim. İran'ı hem Türkiye ile hem onunla meşgul edelim. Öyle yapalım. Afganistan'a Amerika'yı saldırtalım. Sovyetler Birliği Rusya'ya Zelenski'yi Ukrayna'nın başına geçelim. Onu onunla savaştıralım. Avrupa'yı Amerika ile tehdit edelim. Aynı zamanda aslanmıyor musun? Londra, İngiltere, Fransa, siz Esad'a dil mi uzatıyorsunuz? Esad'ı bekçi olarak yanıma koymuşum. Öyle mi? Nice'i ayrı patlatalım, Paris'i ayrı patlatalım, Londra'yı. İsrail olarak biz mi patlatalım? Hayır tabii ki. İşte DAEŞ'e patlattıralım. DAEŞ'i kuralım. Yeşil masamızca. Mossad'ın yeşil masası kurdu DAEŞ'i. İstihbaratın DAEŞ'i kuralım. Asimetrik mi? Asimetrik deniyor. Asimetrik mücadele yapalım. Tak tak patlatalım. Sonra telefonu açalım. Diyelim ki yenisini ister misiniz? Yok hayır. İyi tamam. DAEŞ vuruyor, İsrail'den arıyor. Düşün. Öbürüsüne öyle, öbür. Başka nerede potansiyel var? Ya yeter ki potansiyel desen. Ekonomiyle ülkeleri bitirelim. Kültürel olarak bitirelim. Aile yapılanın içine çözelim diye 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 bir tane, dikkat et Kur'an'daki ifadeyle az ama iyi organize olmuş bir grup büyük kalabalıklara galebe çalabilir, üstün gelebilir diyor Kur'an-ı Kerim. Bunu dünyada maalesef söylüyorum, çok üzülerek söylüyorum. Yapan iki tane oluşum var şu an. Biri İsrail, biri İran. Daha önce Sünnilerin durumunu söyledim ben. Sünnilerin ideolog eksikliği var. Sünniler kendilerini kalabalık zannediyorlar. Sünniler kendilerini bir şey zannediyorlar. Organize olmadığın anlamda, manada hiçbir şey değilsin. Hiçbir şey değilsin. Bunu söyleyen ben değilim, Kur'an. Hep söylediğim ayet, hatırlayın. Şuara 227. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve zekerullâhe kesîrâ ve min ba'di mâ zulimu. Zulümden sonra da onlar intisara devam ederler. Zulümden sonra bir kere isyana, hak arayışına devam etmek için organize olmuş olman lazım. Ve zaten onlar diye konuşurlar. Yani ayetin başında zaten. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve zekerullâhe kesîrâ ve intasaru min ba'di mâ zulimu der Kur'an. Ondan sonra müjdeyi verir. Ve seya'lemellezîne zâlemeyye munkalibûne yenkalibûn. O zalimler yakında nasıl bir devrimle devrileceklerini görecekler. Sünnilerin ihtiyacı, tekrar söylüyorum size. Ehl-i sünnet ve cemaatin en büyük eksiği saçma sapan tiplere hoca demesi, ideologlardan mahrum olması. Sünnilerin kalifiye ideologları yok şu anda. Yani kitlelere çıkıp bak bu böyle, bu böyle, bu yani şunu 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 şunu, şunu anlatacak ideoloğu yok. Dolayısıyla da Cumhurbaşkanı Erdoğan yakınmakta çok haklı. Destek alamıyor çünkü. Arkadaşım kitlenin hem öğretmeni hem komutanı olmak zor bir şey. Recep Tayyip Erdoğan burada zorlanıyor da başka zaman konuşalım onu şimdi.